Evet. Hazır mısın?
Ya çok.
<laughs>
Ay ben bakamayacağım.
Sprey sıkacağım, korkma.
Sprey var acıtmaz.
Bitti. Nasıldı?
Yani.
İlk geçerken bir acı oluyor değil mi?
Evet.
Ay. Takacaksın sadece.
Şimdi piercingi takacağım.
Meme acımıyor be. Güzel olmak için cesaretli olman lazım.
Sakin ol. Geçti.
Aslında eli bayağı hafif. Ben biraz fazla abarttım.
Canın tatlı herhalde.
Sen zaten öylesin.
<laughs> Evet.
Bu an Teyzecisin yavrum.
Şu an ne hissediyorsun?
Hiçbir şey, çok normal yani. Klasik.
Biraz canın tatlı herhalde senin.
Ay biraz deme ya, fazla tatlı.
Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür.